Hepinize merhaba arkadaşlar.
Altı puan.
Bugün sizlerle birlikte Kuzey ile birlikte aynı karakteri seçip Blitz'e dalacağız. Ve bir önceki videoda dediğim gibi bütün Blitz Boss Ninja şeylerini, silahlarını toplayacağız. Evet Kuzey, kendini tanıt.
Yok.
Ay çok üzüldüm. O tanıt işte ya. Kanka bağırırsan video çok kötü olur bak. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ya like dileniyorsun.
Her videomda onu diyorum. Kanka ben bir de şey Five Nights at Freddy's Security Breach Ruin oynuyorum. İstersen o videolarımı izleyebilirsin.
Five Nights at Freddy Security Breach Mimic oyna sen. Daha iyi.
Security Breach Mimic ne lan? O Secret of the Mimic. Security Breach Mimic ne?
He, ben öyle biliyorum.
O Secret of the Mimic kanka. Kanka o ama oyun o bin yedi yüz lira oyun.
Oo, biraz pahalıyım.
PlayStation'da.
Dans atayım mı?
Senin o oha lan kaç tane şey eklendi?
Telif ye. Bir tane pom Niye iki tane pompalı verdi?
Mazi pompalısı ve ne bu ağır pompalı tüfek hangisi?
Oh!
Tüfek
Tamam, ben bu maçı tekte bitiririm. Kazanırız biz direkt.
tüfek mi? Bir dakika.
Vuramadım ya.
Oğlum bu çok kötü bir pompalıymış.
Ben bunu çok seviyorum.
Kanka yardıma gelsen olmaz mı?
Benim burada da adam var ki.
Ya kanka ne çıktı bana?
Aa, Blitz Boss. Bekle dur, Blitz Boss'un şey- şeyini alacağım.
Ya onu ben çok seviyorum ya.
Ben de çok seviyorum. Şunu yerine alacağım.
Ama oradaki lava da benim ha. Tamam mı?
Tamam bekle. Seni alayım bir önce. O altı saniye kalmış.
Alamazsın ya. Gitti.
Bekle dur. Senin intikamını alacağım.
Arkadaşlar ben bu maçı kazanamaz.
Kazanacağım, bekle. Benim sayemde kazanacağım.
Uy tamam. Arkadaşlar Kuzey bu arada şey kullanıyor.
Na İşsiz.
Adam seni yok etti var ya.
<laughs>
Tekrar oyna.
Sen o yıkıcıyı nerede buldun?
Yıkıcı mı?
He.
Ben mi?
Yo adam yıkıcıyla sıktı.
Yıkıcı e, şey o Zeus'u sezonunda gelen sandıklar var ya, onlardan çıkıyor. Efsanevi ve destansı çıkıyor.
Değil sezonda nasıl sandık vardı ya? Hiç hatırlamıyorum.
Hani içinden Zeus'un yıldırımı çıkıyordu arada sırada.
Yok. <laughs> Ben hiç bilmiyorum. Veya hatırlamıyorum. Niye benim Glaptrap'imi seviyorsun? Ben seninkini seveceğim.
Sev. Aa, sevemedi. Ya neyse boş.
Sevdim ki. Blitz Boss Ninja nerede?
Tamam.
O sniper verdi, nice.
Duyuyor musun şarkıyı?
Yo benim arkada müzik açık olduğu için duyamıyorum.
Şimdi duyuyor musun?
Yok. Müziğin sesini kısmam lazım duymam için. Yıldırım çıktı. Ha tamam duydum. Hop al bunu. Hop bir kişiyi alayım. Bak sen şarkı söylemeyi bırak, oyunu oyna.
Ben şarkı söylemiyorum ki.
Kesin.
You want to be baby you're my dream come. I'm a soul, I'm soul. Ben lamaya gidiyorum.
Tamam.
Allah, ben şarkı açtım ya, benim kanal ban yiyebilir.
Aa.
Blitz Boss Ninja'nın çöp fırlatıcısı mı?
Blitz Boss Ninja nerede ben onu bilmiyorum da.
Blitz Boss Ninja'nın çöp, çöp ne lan çöp? Bu ne atıyor mesela, dur. Bunun rakiplerin üzerinde deneyeceğim. Ha bak şu sandığı diyorum işte.
Onu ya çöp çıktı bana ya.
Yıkıcı! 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 Benim envanteri görmen gerek.
Bu hangi kostüm?
Arkadaşlar fazla heyecanlandım, özür dilerim. Birisi yanında yırtık açtı. Blitz Boss Ninja'nın engerek taarruz tüfeği.
Ya
İki tane ninja bo boss ninja.
alamadım ya.
Ninja boss. Ninja ninja boss boss olur.
Türkçesi bozuldu. <laughs> Bos boz dos dos do bo dos dos.
A a anı. O çocuğu biliyor musun? Şey a a ana.
Hop.
Böyle
Hop.
bakalım. Allah özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Yanlışlıkla sıktım. Al kanka sana hediyem.
Adamlar çıkmış zaten.
Ah.
Aa!
Dayıko. Sadece ben maskeli olabilirim lan. Adamın üzerine araba düşürdüm. Aa. Aa. Yardım.
Nasıl geleyim? Bu niye bot?
Aa. Adam bizi takip ediyor.
Ya kırmızı art, art sarı ne ya?
Have it someone to remember. A B O B history.
Lan ya eğilme. Aa!
Ne oldu lan?
Ya sen onu kullanmasını bilmiyor musun cidden ya? Ya gel beni kaldır.
Dur kanka dur.
Onu da alamıyorsan ne bileyim ya.
Dur lan dur dur. O da hasar yemiyor. O da hasar yemiyor. Oy, ilk defa bu kadar hızlı oynadığımı gördüm.
Ya öleceğim öleceğim. Kaldır beni. Kaldıracağım zaman. Hasan.
Lan Duygu nasıl canlandı? Senin için bu maçı kazanacağım.
Ya bak bir v birde seni al onu. Alamazsan ne bileyim.
Dans çekmeyeceğim, onun yerine bu.
<laughs>
Bundan da şey yemem herhalde. Fortnite dansı çünkü bu.
Yok ondan telif yemiyorsun.
Ha, vallahi de.
Valla bir herhalde Yıldızlar serisinden telif yiyor.
Ya ben arkadan seyirlen şeye bakayım. En son ne videosu atmış. Senin video hala kayıtta mı?
He, kayıtta. dokuz dakika olmuş. Arkadaşlar
İstersen c- yayın açsaydın.
yayın açmam için elli abone olmam gerek mal. Al sana da kral tacı geldi lan.
Ne sandın? Ben ölüyken bile sen kazansan ben her türlü her türlü taç kazanıyorum.
Ne sandın ya? Ne sandın? Oh, egzotik geldi. Bu, bu egzotik çok güzel. Ben bunu çok seviyorum.
Ben hiç oynamadım. Blitzboss Ninja nerede?
Burada işte bak karakter. Oha, kaç tane sandık var lan orada?
Hepsi benim. Hop şunu alalım.
Hiç sevmediğim bir sniper geldi.
Kolsuz.
Kanka o kinetik kılıcı var ya, Deku Smash zannettim var ya. Böyle bir anda havaya sıçradı ya.
Ya ben bunu sevmemişim mesela. Bak! Lütfumu çalma.
Bütün Yusuf'ları ben aldım zaten. Böyle kalırsın işte.
Sen ne gıcık birisin. Ben mi sıkamıyorum?
Hayır ya. Ha, kanka kilimi çaldı ya.
Adam mı ölmüyor?
As ya.
<laughs> Senin kırk saat gelmeni mi bekleseydim?
Oynamıyorum ya. Oynamıyorum ya.
doksan iki. doksan iki kalkanı gitti.
Ama neyse ben Blitz Boss Ninja'ya gidiyorum.
Hop. Beni bekle.
Oo, bu da çok güzel bir sniper. Oğlum benim de full sniper var.
Arkanda adam var. Bekle, hafifliğiyle yardım etmeye çalış. O iyi oynuyor biraz.
<laughs> Ya. Bok gibi şeyler var bende.
Kovala kovala.
Ya Mert.
Konuşacağına adamı kovala.
Oğlum öleceğim. Nasıl alayım?
Kazma. Atamadım. Ah!
Yokum ben.
yüz bir.
Yokum.
Hop birini aldım.
Ya.
Kesin yoksun.
Adam var. Adam, adam, adam geliyor.
Bekle.
Adam Snoop Dogg geldi.
Bekle dur.
Drop do, drop do. Derararara. Oğlum Glitchtrap üzerinde şu an V S hazır duruyor.
Oyunum dondu. Oyunum donuyor, ne anlatıyorsun?
Neyse o- lobiye dönelim.
Bu arada Blitz oynayarak sen izlenmezsin.
Arkadaşlar
Ne yazıyor burada ya?
video bu kadardı. Ya, yarın ya da bugün Security Breach Ruin videoları gelecek. Kaçırmak istemiyorsanız abone olun ve bildirimleri açın. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kamerayı kapatmadım yanlışlıkla.